Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsung Galaxy A02 Core modeline format atmayı göstereceğim arkadaşlar. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını okumanızı tavsiye ediyorum. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmayın arkadaşlar. Samsung A02 Core modeline format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. <clears throat> Samsung yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor. Elimizi tuşlardan ses yükseltme tuşundan da çekebiliriz arkadaşlar. Çıkan bu menüde ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Ses kısma tuşu yardımı ile fabrika verilerine sıfırlaya gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşu ile okeyliyoruz ve format atma işlemi bitiyor arkadaşlar. Samsung Galaxy A02 Core bu şekilde format atılıyor. Sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağım sizlere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.